Sorumuza bakalım. Merkez sinir sisteminin organlarından biri olan beyin ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Ön, orta ve arka olmak üzere 3 kısımda incelenir. Evet. Boz tarafından beslenir. Evet. Örümceksiz zar, ince zar ve sert zar arasında bulunur. Evet. Geçmiş, şimdiki ve gelecek ile ilgili olayları birleştirerek yeni deneyimler oluşturabilir. Evet. Enine kesitinde dış kısmında ak, iç kısmında boz madde bulunur ifadesi yanlıştır arkadaşlar. Beynin dış kısmında ne bulunuyordu? Boz madde, iç kısmında ne bulunuyordu? Ak madde. Burada şekil üzerinde görmüştük arkadaşlar. Kesitini incelediğimizde dışta beyinde boz madde, iç kısmında ak madde vardı. İkinci sorumuza bakalım. Uç beyni zarar görmüş bir kedide düşmanlarından kaçabilme, avını yakalayabilme, acıkma, verilen olaylar hangisini gerçekleştirebilir verilen olaylardan? Uç beyni zarar gördüyse arkadaşlar bilinçli düşünemeyecektir, değil mi? Ne yapacak? Hani avını yakalayabilme, değil mi? Hani bunun için bir strateji kurması gerekecek. Yine düşmanından kaçabilmek için de evet bir düşünebilmesi gerekecek, değil mi bilinçli? Ama bu bilinçli düşünemiyor. Ama refleksel olarak işte acıkma, susama gibi olaylar hani uç beyni zarar gördüğü için bunları yapabiliyor. O zaman ne olabilir? Acıkma olayını gerçekleştirebilir, değil mi arkadaşlar? Bu uç beyinle alakalı bir durum olmadığı için cevabımız C. Ara beyin, beyin yarımküreleri arasında kalır. Epitalamus, talamus ve hipotalamus olmak üzere ara beyin 3 kısımdan oluşur. Epitalamus, talamusun arka kısmında bulunur. İnce bir uzantısı vardır. Bu uzantıya epifiz bezi, pineal bez denir. Epifiz bezi melatonin hormonunu salgılar. Talamus, duyu organlarından gelen bilgilerin toplanma ve dağılım merkezidir. Koku duyusu dışındaki tüm duyular burada sınıflandırılır. Uç beyinde bulunan duyu merkezlerine iletir. Koku ise talamusa uğramadan direkt uç beyindeki değerlendirme merkezine geçer. Koku talamusa uğramadan direkt uç beyindeki değerlendirme merkezine geçiyor. Ayrıca uyanık durumdan uykuya geçişimizi de talamus sağlıyor. Hipotalamus homeostazinin sağlanmasında görevlidir. Görevleri: Hipotalamus termostat görevi yaparak vücut sıcaklığını düzenler. Susama merkezi içerir. Vücudun su dengesini düzenlenmesinde görev alır. Osmotik basınç ve idrar miktarını ayarlar. Uykunun devam etmesini sağlar. Açlık, tokluk ve iştahın düzenlenmesinde rol oynar. Korku, hiddet ve heyecanın düzenlenmesini sağlar. Üreme ve cinsel davranışları düzenler. Kan basıncını ve kalbin ritmini düzenler. Çevresel sinir sisteminin duyu ile ilgili Faaliyetlerini düzenler. Hipofiz bezini kontrol ederek hormonal denge üzerinde etkilidir. Hipofiz bezinin arka lobundan salgılanan hormonlar hipotalamusta üretilir arkadaşlar. Ayrıca hipotalamusta üretilen özel hormonlar hipofiz bezinin ön lobundan hormon salgılanmasını kontrol eder. Karbonhidrat ve yağ metabolizmasını da hipotalamus ayarlar arkadaşlar.